Hazreti Musa Hızır'la buluşana kadar genç adamla yolculuk eder. Bir vakit Musa genç adamına, ta iki denizin birleştiği yere varmadıkça yahut bu yolda senelerce yürümedikçe durup dinlenmeyeceğim demişti. Her ikisi iki denizin birleştiği yere varınca balıklarını yoklamayı unuttular. Balık denizde yolunu tutup gitmişti. Genç adam ve Musa balığı unutup yolculuklarına devam ettiler. Oradan uzaklaştıklarında Musa genç adama, "Yiyeceğimizi getir. Gerçekten şu yolculuğumuz yüzünden yorgun düştük," dedi. Genç, "Gördün mü," dedi. "O kayanın yanında konakladığımız zaman balığı unuttum. Onu sana söylemeyi bana unutturan şeytandan başkası değildir." Balık şaşılacak bir şekilde denizde yolunu tutup gitmişti. Musa, işte aradığımız bu idi dedi. Hemen izleri üzerine geri döndüler. Derken kullarımızdan birini buldular ki ona katımızdan bir rahmet vermiş ve ona nezdimizden bir ilim öğretmiştik. Musa ona, senin öğrendiğin doğruya ulaştıran bilgiden bana da öğretmen için sana tabi olayım mı? Dedi. O kul, doğrusu sen benimle beraberliğe sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın bir şeye nasıl sabredersin? Dedi. Musa, İnşallah sen beni sabreder bulacaksın. Senin sözünden dışarı çıkmam dedi. O da, eğer bana tabi olursan sana o konuda bilgi verinceye kadar hiçbir şey hakkında bana soru sorma diye tembih etti. Bunun üzerine birlikte yürüdüler. Kıyıya ulaşıp gemiye bindikleri zaman o kul gemiyi deldi. Musa, İçindekileri boğmak için mi onu deldin? Gerçekten sen çok kötü bir iş yaptın, dedi. Kul, ben sana sen benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi dedi. Musa, unuttuğum şeyden dolayı beni paylama ve işimi çıkmaza sokma dedi. Yine yola koyuldular. Nihayet bir gence rastladıklarında o kul hemen onu öldürdü. Musa dedi ki, masum bir insanı bir cana karşılık olmaksızın katlettin ha. Gerçekten sen fena bir şey yaptın. O kul, sana benimle beraber olmaya asla sabredemezsin dememiş miydim dedi. Musa, eğer bundan sonra sana bir şey sorarsam artık bana arkadaşlık etme. Bu takdirde hakikaten benden yana mazeretin sonuna ulaşmış olursun, dedi. Yine yürüdüler. Nihayet bir köy halkına varıp onlardan yiyecek istediler. Ancak köy halkı onları misafir etmekten kaçındı. Derken orada yıkılmak üzere bulunan bir duvarla karşılaştılar. O hemen onu doğrulttu.
Musa, dileseydin elbet buna karşı bir ücret alırdın, dedi. O cevap verdi. İşte bu beraberliğimizin sona ermesidir. Şimdi sana sabredemediğin şeylerin iç yüzünü haber vereceğim, dedi. Gemi var ya, o denizde çalışan yoksul kimselerindi. Onu delerek kusurlu hale getirmek istedim. Çünkü onların gideceği yerde her sağlam gemiyi gasp etmekte olan bir kral vardı. Gence gelince onun anne babası mümin kimselerdi. Gencin onları sonunda azgınlık ve nankörlüğe düşürmesinden korktuk. Böylece istedik ki Rableri onun yerine kendilerine ondan daha temiz ve daha merhametlisini versin. Duvara gelince o, şehirde iki yetim çocuğun idi. Altında da onlara ait bir define vardı. Babaları ise iyi bir adamdı. Rabbin istedi ki o iki çocuk güçlü çağlarına erişsinler ve Rabbinden bir rahmet olarak definelerini çıkarsınlar. Ben bunları kendiliğimden yapmadım. İşte hakkında sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur dedi. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Hazreti Ömer radıyallahu anh geçtiği yollardan taşları ayıklarmış. Halkın ayağına değmesi muhtemel olan o acıtıcı taşları kendi elleriyle temizlemeyi çok severmiş. Bir gün yine yoldan giderken gözüne çarpan bir taşa ayağıyla vurmuş yolun kenarına atmak için. Bu sırada karşı taraftan gelmekte olan bir sahabinin ayağına çarpmış bu taş. Buna biraz üzülmüş fakat bir şey söylemeden geçip gitmiş. Aradan tam bir sene geçmiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh aynı yolda yürürken rastladığı taşları yine ayak ucuyla vurup kenara itiyor. Tam o sırada olacak ya, geçen sene ayağına taş değen sahabi de oradan geçiyor. Halife cebinden para dolu bir kese çıkarttı. Buyur, bunu harçlık et dedi. Sahabi heyecanlandı. Bu nedir? Harçlığım var ya emir el müminin. Biliyorum biliyorum harçlığın var ama bunu benim için kabul etmeni istiyorum dedi. Adam benim ihtiyacım yok dese de, peki sen bu sene hacca gitmeyecek misin dedi. E gideceğim. Öyleyse bunu al da yol harçlığı yap. E, yol harçlığın da var dedi sahabe. Hazreti Ömer radıyallahu anh, kardeşim biliyorum yol harçlığın da var.
Fakat ben bu harçlığı bana olan hakkını helal etmen için vermekteyim. Hatırlar mısın? Geçen sene bu zaman bu yolda taşları ayıklarken ayağımla vurduğum bir taş yuvarlanıp senin ayağına değmiş. Ben de halkımdan birinin ayağına taş vurup acıttığım için üzüldüm ve senin yüzüne bakmamıştım. Beni bu üzüntüden kurtarman ve üzerime geçen hakkını helal etmen için bu harçlığı vermeyi düşündüm. Alır da hakkını helal edersen beni huzura kavuşturur, memnun edersin. Biliyorsun ki kul hakkı başkalarına benzemez. Ne olur beni mutlu et, dedi.
İnsan hile ile malını artırabilir ama rızkını artıramaz. Malın artması başka bir şeydir, rızkın artması başka bir şeydir. Rızık nedir arkadaşlar? Menkul ve gayrimenkul bütün mallarımızın içinden yiyip içtiğimiz, giyip kuşandığımız, binip sürdüğümüz, istifade ettiklerimiz bizim rızkımız. Onun dışındaki kulak mülkiyeti. üç yüz tane dairem var. Ya üç yüz dairem oldu ki üç yüz dairede mi oturacağım? Yok. Duyarım sadece, sevinirim, başka bir şey. Ha yok hocam, bir de oraların kirası gelir. Kiralar geldi falan yerde beş yüz bin lira var, beş yüz milyonu var. Kulağım duydu. beş yüz milyon olunca günde sekiz öğün mü yiyeceğim? Yok, insanın yiyeceği belli, giyeceği belli, kullanacağı belli. Hatta işin daha garibini siz biliyorsunuz. Bazı malları çok artmıştır, rızıkları azalmıştır. Çünkü yanına bir diyetisyen oturtturuyorlar. Aman efendim üç taneden fazla zeytin yeme, zarar olur. Bir kibrit kabuğu büyüklüğünden daha fazla zeytin, peynir yeme, zarar olur. Kızartma yeme, dokunur. Ya o ne oldu kardeşim, bu kadar malı kazandık. Mal artmış, rızık azalmış bile olabilir. Onun için Cenab-ı Allah ne dedi? Biz nimetimizi takdir ettiğimiz kişiye ulaştırırız. Kul boşuna harama girmesin, günaha girmesin. Adam hırsızlık yapıyordu, terk edemiyor, şikayetçi, kendi de razı değil. Bir hoca efendiye gitti, dedi ki hocam ben terk edemiyorum, ne yapayım, bana bir yol tarif et. Oğlum fetva verecek değilim ama madem ki sen bundan şikayetçisin ve samimisin, öyleyse ben sana bir reçete yazayım. Namazı kazaya bırakma, insafı elden bırakma dedi. Gece bugünkü mevsimde dilerim beş altı gibi saatlerde yediye yakın bir eve girdi. Hırsızlık yapacak. Hoca ne demişti? İnsafı elden bırakma. Çekmeceyi çekti ki mücevheratlar orada. Ama insaf elden bırakma dedi ya, şu mal sahibine şu bana. Şu mal sahibine şu bana. İkiye ayırırken bir de pencereden baktı ki güneş çıkacak. Allahu Ekber dedi, namaza durdu. Hoca namazı da kazaya bırakma dedi ya. O arada evin sahibi uyandı. Lan çekmece çekilmiş, mücevherat ikiye bölünmüş, bir adam da namaz kılıyor. Dedi ki ya dur bitirsin de ondan sonra buna bir hesap sorayım dedi. Namazı bitirince arkadaş sen iyi adamsan evimde bu saatte işin ne dedi. Kötü adamsan namazla ne alakan var dedi. Şunu bana bir anlat. Dedi kardeşim ben hırsızlık hastalığına müptela oldum. Çalmayınca duramıyorum.
Bir hocaya gittim. Namazı kazaya bırakma, insaf elden bırakma dedi. Ben de çekmeceyi çekince insaf elden bırakmayayım diye ikiye ayırdım. Yarısı sana yarısı bana olsun diye. Bir de baktım ki güneş doğacak, onun için de namaza dur. Öyle mi? Ha. Şu ayırdıkların sana helal olsun dedi. Şunlar da bana kalsın. Hırsız dedi ki ya bu namaz nasıl bir ibadetmiş ki haramı bile helale çevirdi. Ben bundan sonra çalmayacağım. Hocanın reçetesi işe yaradı mı yaramadı?
Ebu Cehil, Efendimiz Kur'an-ı Kerim okurken işitiyor, sarsılıyor. Çok zeki çünkü. Çok zeki bir adam. Anlıyor, kulaklarını tıkıyor. Kendi kendine diyor ki, ey Amr, sen de mi mümin oluyorsun? Çünkü bıraksa kendini, bir iki ayet dinlese teslim olacak. İman etmemek için inat ediyor. Dinlememeye kendini. Yani inat küfrü bu.
Bir şey dememiz lazım gidince. Ne diyelim ki insanlar onun dinine girmesin. Bunu istişare ediyorlar. Ebu Cehil de onların arasında. Birisi diyor ki şair diyelim diyor ya onun için. Olur mu? Olur diyor. Olur, olur. Hepsi olur diyor. Ebu Cehil'e bakıyorlar en son. Kafayı sallıyor. Sizin gibiler onun şair olduğuna, söylediğinin de şiir olduğuna inanabilir. Ama ben şiirden anlarım. Benim kadar bilene rast gelirseniz sizi yalanlar. Şair diyemezsiniz. Birisi diyor ki sahir diyelim. Hani sihir yapıyor. Olur, olur, olur. Ebu Cehil'e bakıyorlar. Sizin gibiler tamam da ben bu işleri bilirim diyor. Onunki sihir de değil, o da sahir değil. Bu da olmaz. Kahin diyelim. Olur, olur, olur. Ebu Cehil'e bakıyor. Kahin de değil diyor. O da olmaz. Birisi demiş ki yalancı diyelim. Ebu Cehil ne yapmış biliyor musun? Durduğu yerden fırlamış. Bu adamın yakasından tutmuş. Ona yalancı dedirtmem demiş. Baş düşmanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yalancı dedirtmiyor. Biz de onun ümmetiyiz.